Arkadaşlar, benim ikinci videom olacak. Bugün de şimdi de FC Mobile 24 Update EA Sports Musiala Bellingham oyununu oynayacağız. Şaka şaka. FC Mobile oynayacağız arkadaşlar. FC Mobile'da takımımı falan göstereyim size. Bir tane de paket açalım. Haydi bakalım, değil mi takalım. Haydi kardeşim ya, arkamdan atlar oluyor benim belki. Nereden biliyorsun oyunu? One arkadaşlar, ben oyun açılınca sizlere döneceğim. Arkadaşlar geldim.
Geldim.
Arkadaşlar ikimiz şimdi Atlas'ı paket açacağız. Atlas sen de bir merhaba de arkadaşlara.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Atlas.
Tamam, 5 yaşında.
5 yaşındayım.
Şimdi Atlas gel. Gel. Şuna aynı anda basacağız. 1, 2, 3.
Beraber bastık.
Evet.
Arkadaşlar şimdi paketi bakacağız.
Atlas gel, bekle bak, bu boş ver. İkimiz aynı anda yine. Bas.
Bastım.
Yes. Haydi bakalım.
Arkadaşlar bakalım ne geldi.
Oha lan 108 çıktı.
Arkadaşlar 108 çıktı. Şimdi Salah'a benim abim.
Oha çok büyük bir bilgi. Hadi Atlas gel. Bunu da ben bir tek atayım. Tek atayım bunu.
Ben
Ondan sonra sana da açtıracağım bunu. Bir bekle. Sınırsız deste.
arkadaşlar. Annemin adı da Elma.
Oğlum tamam. Tamam sus. Bir alt tarafı bir konuş dedik. Ne arkadaşlar şey değil burada. Burada 108 çıkması güzel oldu. Yeni bir arma. Benim armam mı var lan?
Ola.
Ya kardeşim 2 dakika şunu şuraya alacağım.
Ola.
Tamam Atlas sen artık çıkabilirsin.
Tek başına, sen tek başına paket açtın.
Sevdiğim
Sen tek paket açtın.
Pardon arkadaşlar. Oldu mu şimdi armam? Hı. Takımın böyle, yedekler de böyleymiş.
Mal.
Geldim. Arkadaşlar aslında bunu... Aa bekleyin harbi. Ben aslında bunu yükseltip sıcarın yerine koyabilirdim. Bir şunlara bir bakalım lan olsa. Takımım böyle. Şimdi bakalım. Lan dur, pazar nerede lan oğlum, ben kör müyüm? Pazar. Aga pazarına armamı kurdular lan. Aga ben oyuncu satacağım. Ben oyuncu alacağım.
Küfür ederim bak size ha. Nereden? Aga ben oyuncu nasıl alacağım? Ben oyuncu nasıl alacağım? Aga bu haksızlık ama hak, hukuk, adalet. Dalga mı geçiyorsunuz lan? Ecelinizi var ya. Ben konuşmayı unuttum. Şaka mı yapıyorsun ya? Arkadaşlar ben oyuncu nasıl alacağım? Bilenler varsa yorumlara yazabilir mi? Mağazadan mı alıyoruz artık? Hani mağaza şey diye diyeceğim yo. Allah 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 Allah. Aga daş mı yaşıyorsun? Tövbe estağfurullah ya. Tövbe estağfurullah. Şimdi burada bu normal bir şey mi? Yoksa bana mı öyle geliyor? Nereden alıyoruz? Nedir işte bilenler varsa bana söylesin. Şimdi karşı atak mı oynayayım, tek tek mi? Tek tek oynayayım bu sefer. Size ne kadar iyi oynadığımı göstereyim. Beckham Baba 99 numaralı formasıyla. Oha. Oha böyle şeyler mi var lan? Tamam böyle olsun, ben hazırım. Uiş. Uiş. Uy. Bekle. Ben neden böyle bir şey yaptım? Benim takımdan oynuyorum oğlum. Arkadaşlar ben bunu galiba yeneceğim. Ama galiba. Çok da oğlum. 110 110 110. Ya yenemeyebilirim, öyle düşünüyorum. Adamın çünkü akşam aynı değil mi ya? Parkisung sung. Aga bu da Fenerbahçe. Veş. Her zaman Fenerbahçeliyiz aslında, doğru yani. Ama neyse. JG tövbe estağfurullah. Pardon arkadaşlar. Şimdi Mahrez yürüyor. Mahrez. Mahrez çekti topu. Mahrez. Mahrez vurdu. Ah be. Aga be. Oğlum internet niye bu kadar kötü çekiyor? 8 şarjımız var. Mükemmel.
Mandzukic. Lee Kang-in. Arkadaşlar bir tane gol atıyorum. Biraz şey yaptım. Bir adamın şeyini ölçtüm. Tamam ver kardeşim topu. <gasps> Kanka sen benim kaleyi daha tanımamışsın zaten, offside yani biliyordum. Şaka bilmiyordum da. İşte onu biliyorum diye sayın işte. Bence offside değildi ama neyse. Aga geçsene. Offside nasıl olduğuna mı bakıyorsun? Sana veriyorum. Hocam Zamzam Brotta. Zamzam Brotta ne yaptın? Zamzam Brotta. Aa Brotta. Lan Brotta ne yapıyorsun? Nereye veriyorsun lan? Öveş bana veriyordu. Şimdi evet çeviri Mahrez. Mahrez'den Mandzukiç'e. Aga o niye bu kadar kasıyor? Kasmasa var ya 10-0'dı şu an. Beckham oha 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 oha. Bilmem mi? Zor günlerimde. Uf. Tak tak. Kim o? Park Ji-sung, Park Ji-sung, Park Ji-sung. Hay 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 hay. Mandzukic. El Beckham ya. Aga Elionus olsaydı keşke. Mandzukic. Mandzukic ne yapıyorsun? Elionus'un plasesi bir başkadır. <gasps> Of. Hocam buradan orada penaltı yok muydu? Bana mı öyle geldi? Ben mi körüm yoksa? <clears throat> Tak. Aga. Hatate. Patates. Mıla. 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 Bekle bekle. Golü gösteriyorsun he? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ronaldo. Şimdi ben sana göstereceğim onu. Top mu çeviriyorsun lan teneke kafa? Adam gibi oynayacaksın. Yoksa seni bulurum. Mahrez. Al kardeşim. Ama sen beni sinirlendirmeyecektin. Ben de sana aynısını yapacağım. Al kardeşim, golüm mükemmel değil mi? At. Al bir daha gör. İyi izle. Hı. Al al. Sen var ya öyle bir şey yaptın ya. Senin şimdi hayatın kayacak.
Öykü kazandı. Benim adım Öykü, benim adım.
Ah be uzan be. Al lan. Mandzukic. 111'lik Mandzukic. Al golü izle golü. Bir gol öğren. Gol öğren. Al. Otobüsleri geriye çekmeyeceğim. Ben böyle korkmuyorum. Alionosi, Alionosi, Alionosi. Şöyle pat geçtik. Böyle pat. Ah. Uzan Guzi. Guzi Guzi. Kardeşim ne var? Al lan bunu, al lan. Hocam hocam ben otobüsleri geriye çekeceğim. Tamam abim, tamam abim, yapma abim. Tamam abim, nasılsın abim? Hocam. Tuk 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 turu tut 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 turu tut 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 turu tut tut turu tut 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 turu tut. Aga yani çokmuş ya, zayıf. Ne zayıf. Teneke kafa. Teneke kafa. <gasps> 90 artı 3'te eğer gol yersek küfür ederim, küfür ederim, küfür ederim, küfür ederim. Allahu Ekber. İki biri. İşte bu be. <clears throat> İşte bu. Bekle. Arkadaşlar gerçekten bir yazın ya. Bu mağaza yani bu oyuncuları sattığımız aldığımız kısım nerede? Bana biriniz lütfen söylesin. Çünkü ben hiçbir şey anlayamadım. Anlayamadım. Benim bir de o zaman para niye var lan? Ha, neyse arkadaşlar. Hayır bye bibi diyorum size. Bibi. Bye bye.